Abi hobin var mı? Var kardeşim. En büyük hobim kafes dövüşü izlemek.
Baba, baba.
Efendim kızım.
Baba, ben de istiyorum.
Kızım sen küçücüksün daha, ne istiyorsun?
Bana da biraz anne sevgisi verebilir misiniz?
Çok konuşma, ananı sikerim. Duydun mu? Hatta seni bulurum. Bulurum.
Peace, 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 peace. Power.
Bir dakika, niye ağlıyorsun? Ne istiyorsun? Dem Baba mı? Ama her dakika Dem Baba seyredilmez ki. Tamam gel seyredelim gel.
Liberator.
Sen ne piç insansın? Ne yaptın amına?
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun.
Yanımıza geliyordu. Cebinden biber gazı çıkardı. Yanımıza geldi, bana dedi ki, diyor ki sen Trabzonlu musun dedi. Ay yok. Ya sen Trabzonlu musun dedi. Ben de evet dedim. Lan Trabzonspor eziktir dedim. Gözüme biber gazı sıktı. Bir mesafeden kaçtı. Anneannemin oradan bisiklette kaçtı.
Sen de mi söylemeye geldin?
Hayır hayır, sadece daha iyi duymak için geldim.
Hadi aman azlanma.
Tamam, bir deneyelim.
Otur! Otur yerine, çıldırtma beni. Otur yerine, çıldırtma beni.